Se, se, se. Hı. Bu tuzlu meltem mi böyle? Ney? Kayma yok ha. Oğlum dur lan. Ben yeni emotonluyu al ya. Bir abone modu alsana. Ya da fark etmez şu an. Selamun aleyküm. Bir dakika bir ayar bir bakıyorum. Az önce bağladım ha. Lan götümüz. Se- bir dakika ses kameradan mı geliyor? Arka... Tamam dur bir dakika hallederiz. Hallederiz. Bir dakika durun. Durun.
Şu an beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Ses ses ses. Tamam. Her şey normal mi şu an? Yani şeyden almıyor değil mi? Kameradan almıyor. Tamam. Şimdi bir kamerayı zoom out yapsana bir. Zoom'la bakayım. <laughs> Dur bakayım. Ana ne kadar net lan. Ne kadar net lan. Ee, selamun aleyküm. Bundan sonra size böyle götümün ya yakın çekeceğim anlamında. Zoom'la biraz daha. Oğlum çok iyi ya. Bayağı güzel lan. Oğlum. Buramızda bir salya kalsa, kafamızda bir kepek olsa net gözükecek lan bu. Şimdi normal al. Ha dur bakayım. elli milimetre gibi al. Heh. Tamam, böyle de kullanabiliyoruz. Şimdi normal açıyı al bakayım. Ben sana dur diyeceğim. Yavaş. Ha, dur bakayım. Tamam. Nasıl? Eskisine göre çok farklı değil mi? Farka bak, yedi yüz yirmi p izliyorum net. Efso dur bakayım. Sesle ilgili bir şey okudum. Bu kadar iyi olmasın, alışık değiliz. Abartmayın lan. Oğlum eski makinem burada. Artık sana elveda kardeş. Görüşürüz. Benim artık buna fotoğraflarımı çekersin. Kardeşim. Satsana abi. <clears throat> Bak iyi de. Şimdi bak. Heh. Ben böyle biraz uzaklaştığım zaman arkası çok güzel gözüküyor. Bak eskisinde bahçe gözükmüyordu. Şimdi gözüküyor mesela. Ama ben böyle şuraya yaklaştığımda veya buraya geldiğimde bak kararttı, gördün mü? İşte burada teknik destek lazım bize. Yani soracağız, öğreneceğiz. Biz şimdilik her şeyi otoya aldık.
Şu an
I S O sürekli değişiyor değil mi?
altı bin dört yüzde, iki bin beş yüzde, üç bin yedi yüz.
Tamam. Ee, bir dakika. I S O'yu bir manuel alsana. Evet o I S O.
Altta görüyor musun I S O değerini?
Ha beş bin şu an.
beş bin.
Aynen.
Ee, dört bin yap. altı bin yap. Dur böyle. I S O sabit şu an. Peki bende bir anormallik var mı? Yok galiba. Dur bakalım. Bir de ışık ayarı yapacağım şuradan. Ben böyle bir şey görmedim arkada. Neyle oynadın amına koyayım?
Hiçbir şeye dokunmadım.
Neyle oynadın?
Hiçbir şeye dokunmadım.
Dur. Uzaklaştır bir. Hı. Mesela ben bütün ışıkları kapatsam ne oluyor? Bahçe çok güzel gözükmüyor. Korku oyununda ben... Ay ne güzel lan ışıksız. Bundan sonra böyle yayın yapıyorum lan. Huzura bak ya. Logoya falan bak. Ay biraz böyle dursana.
Şu an benim gözükmem yasak.
Ay. Çok, gel bakayım şuradan bak bakayım. <laughs> Ay ne rahat oğlum. Gözün yorulmaz. Beni ulan sana bir şey söyleyeyim mi? Mahvediyormuş lan bu ışıklar. Ne kadar rahat böyle ya. Şimdi eski kamerada biz ışıkları böyle kapattığımızda yok oluyorduk. Şimdiki I S O otomatikte değil. Ee, ha?
Alayım mı?
Bir otomatiğe alsana I S O'yu. Deneyek lan. Allah'a emanet. Otomatik mi şu an I S O? Oy, o bir, a, na, ağzına sıçtın.
Şu an otomatik.
Otomatiğe bırak bakayım otomatikte. Şimdi bütün ışıkları algılaması lazım. Bahçe böyle çok <laughs> ya çok net değildir ama. Şimdi ben birazcık çok azıcık ışık versem. Dur bakayım.
Hemen I S O'yu bir tık düşürüyor.
Arkası ne kadar güzel oluyor ya. Bahçe yeşilmiş diyor. Ben de yeni <laughs> fark ediyorum kardeşim. Bahçe harbiden yeşilmiş. Arka derinlik çok güzel oldu. Bundan sonra böyleyse hayırlı olsun abi. Eyvallah arkadaşlar. Fujifilm'e teşekkür ediyorum. Vallahi hiç yani Serhat'a da teşekkür ederim ViewSonic'ten. Böyle kamera sıkıntım var dedim. Tak tak tak. Hiç sorgusuz sualsiz direkt yolladılar vallahi. Uyandığım gibi bunu taktım. Şimdi I S O'yu gene eski ayarına al bakayım bir.
Bakıp ışık atar mısın?
Uzaklaş. Uzaklaş. <laughs> Bu orijinal renk değil çünkü.
Bunu gösteriyor.
Bir tık, şimdi normal aç bakayım bir.
I S O
I S O'yu otomatik şeye al. altı bin küsüre al.
gözümde gözüm.
Niye gözükmüyorum oğlum? Al sen. Şu an öyle mi?
altı bin dört yüz.
altı bin dört yüz şu an.
Aynen.
Dur bakayım mesela telefonumu göstereyim. Ananı! Ulan şunu bile yapamıyordum ya. Alın lan telefon. Abi istediğim her şeyi gösterebilirim artık size ya. <laughs> Bak mesela.
Yüzün gözüktüğü için
Hayır hayır, ışık yok. Işık yok. Kamera biraz şişko gösteriyor sanki. Zaten şişko kameradan değil ya. Aşağı bakalım. <laughs> Neyse sen ya o zaman ışıkları açmamız lazım değil mi şu an? Senin bir ayarını dur bakayım, bir ışıkları açalım. Chat'e bakacağım şimdi şu kameraya. Gibi lan. Şu an I S O otoda değil değil mi?
altı bin dört yüz.
Tamam dur biraz ışığı kısalım. Bu arka plan öne koydu. Arkada bahçe varmış amına koyayım. <laughs> Yorumlara bakıyorum da ben anlamam. Ben yan monitörden görüyorum, siz yayından görüyorsunuz. Ha bence I S O'yu arttır, ışığı kapat. O bence bozar. Arkayı çok öldürür. I S O kim abi? Bizim amcaoğlu ya. Arkada ayar yapıyor da I S O'can. I S O'yu sekiz bin yaptım. Sabit.
Saat.
Şimdi sen onu arttırdıkça benim yüzüm daha çok patlayacak. Tamam, yapabileceğim maksimum ışık bu. Şu an iyi mi? Limon ağacına ne oldu? Bak o so gözüküyor bak şurada. Ananın hangi açıda lan bu? Hah şu şu.
O.
Bu arada böyle hiç yormuyor. Işık da az ya. Bence güzel lan.
Bence böyle.
Bence böyle kalsın abi. Net tek yani. Hiç uğraşmanın lüzumu yok. Çok fark ediyormuş ya. Arka ortadaki duvara da bir şey yaptık mı tamamdır. Abi saçlarını toplar mısın? Kardeşim donumun rengini de beğenmediysen değiştireyim. Tişörtümü falan <laughs> değiştireyim mi?
Dur bakalım. O abi odak bozuluyor hareket. Şimdi bak manuel fokusu almadık. Tamam mı? Şu an ben eğer otofokusu kaldırırsam şu hareketi yapamam. Bak, şunu yapamam. Bence onu hiç değiştirmeyelim. Böyle dursun. Yani o e, ben bir de sürekli hareket etmiyorum.
Bir de zaten çok sık hareket et.
Yani en azından bir şey göstermek istediğimse istediğim zaman atıyorum al bak Aquaman falan dediğim zaman şu hareketi yapabilmeliyim. Ver bakayım onu. Evet abi böyle kalmalı ya. Böyle kalsın, böyle kalsın. Ben haberi telefondan bir şey gözümde. Omzumda toz var. Bu ne lan? <laughs> Ya boku yedik. Arkadaşlar yayın öncesi artık yarım saatlik bakım periyoduna gireceğim. Ee, bütün şu kedi tüyü toplayan yapışkanlı rulolarla e, saçlarıma özel bakım yapıp gözlerimin altına buz tutacağım. Başka türlü olmaz çünkü. <laughs> Bir de zoom da çok iyi abi. Zoom bir daha yap.
Bir bakış atar mısın?
Ben kendimi ayarlayacağım sen. Biraz daha zoomla bakayım. Ha bu kadar değil mi?
Yani kamerayı buraya.
Tamam çek lan. Çok utandım utandım yapma. Utandım yapma. Çek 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 çek. Tamam. Zoom yap biraz. Böyle kalsın. Böyle iyi gibi.